Evet değerli uygulama akademisi nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Google Meet Premium'u inceleyeceğiz. Ee, nasıl satın alırız, neler yapabiliyoruz, ee, Google Meet Premium bize hangi avantajları getiriyor, ee, sizlerle kısaca buna bakacağız. Şimdi e, bu grupta bayağı bir konuşuldu. Ee, bayağı da bu konuda soru geldi. İşte kimisi dedi ben de de e, telefondan başlattığım zaman işte toplantıya sonradan bilgisayara geçiyorum ve o bir saat kuralına takılmıyorum dedi. Kimisi olmuyor, kimisi oluyor. Hani ne yapmam gerekiyor? Hangi planı satın almam gerekiyor eğer alırsam da? Ya da ben bu Meet Premium'u alırsam hangi avantajlar beni bekliyor tarzı sorular e, bayağıca bir soruldu. Ben de bu soruya e, cevap verme niteliğinde bu videoyu çekmek istedim. Şimdi normalde Google Meet'e direkt girdiğimiz zaman zaten bize e, satın almamız gereken planı karşımıza çıkarıyor. Ama ben ne olur ne olmaz hani e, bazılarında bu plan çıkmayabilir, görünmeyebilir, o olabilir, bu olabilir. Ben e, gerek videonun açıklamasına gerek de e, yorumlara almanız gereken planın linkini sizler için sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan eğer gidip e, satın almak isterseniz zaten alırsınız. Şimdi ben biliyorsunuz Edge kullanıyorum. Hızlıca Google Meet'e gidiyoruz.
Panosu sürü. Baş. Ara. Dis. O. Spotify. Microsoft Edge düğmesi Microsoft. Microsoft Edge bir çalışan. Ads. Kişisel profili. Bu hala yükleniyor. Yükleme. Bu sayfa için sık kullan. Kişisel profili düğmesi kap. Bu, bu sayfayı ses. Bu sayfa için. Bu sayfayı adres ve arama. Yenile düğmesi. Adres. G. G. O. O. Dile seçildi. G. L. E. Google. R. M. I. T. Meet. Aralık. Sayfa yükleniyor. Google Meet. Yükleme.
Allah'a emanet Google Meet yazdım.
Arama mod. Yazımı düz. Arama sonuç. Site bağlantıları. Google Meet. Online video calls. Meeting zan.
Şimdi buraya geldik.
Sayfa yükleniyor.
Sitemiz burası zaten. Google Meet'i hepimiz biliyoruz.
Yeni toplantı düğmesi.
Şimdi bakın aşağı doğru indiğim zaman
Kod veya bağlantı düğmesi geçer. Google Meet hakkında. Link daha fazla bilgi. Düğmesi önceki. Grafik Premium Google Meet özelliklerini deneyin.
bakın Premium Google Meet özelliklerini deneyin diyor. on dört gün bir denemelik veriyor zaten.
Başlık seviye iki Premium Google Meet özelliklerini deneyin. Bir aylık Google One Premium planını deneyerek daha uzun grup görüşmelerinden ve diğer avantajlardan yararlanın.
Şimdi planı keşfedin derseniz direkt satın alma bölümüne gidersiniz.
Link planı keşfedin. Düğmesi sonraki.
Ama bizim işimiz önce bir avantajlarına bakalım. Sonraki diyorum.
Daha uzun süreli grup uyarı üç veya daha fazla katılımcının.
Bakın.
Link planı keşfedin.
Şimdi
Sürebilir. üç ve bak link Google Meet hakkında.
en başa geldim yine.
Link daha fazla bilgi. Düğmesi önceki. Grafik daha uzun süreli grup görüşmeleri düzenleyin.
Daha uzun süreli grup görüşmeleri düzenleyin.
Başlık seviye iki daha uzun süreli grup görüşmeleri düzenleyin. üç veya daha fazla katılımcının olduğu toplantılar mevcut bir saatlik sınırınızı aşarak yirmi dört saate kadar
bir saatlik sınırı aşıp yirmi dört saate kadar çıkabilir diyor.
sürebilir. Toplantılarda yüz kişiye kadar katılımcı yer alabilir.
Toplantılarda yüz kişiye kadar kişi yer alabilir.
Link planı keşfedin.
Planı keşfedin dersem dediğim gibi.
Düğmesi sonraki.
Sonraki diyorum ben.
YouTube'da uyarı toplantınız.
YouTube'da canlı yayın. Ben bunu sabah denemiştim. Ee, şimdi sizlerle de e, bu videoda <laughs> canlı yayına gireceğiz. Şimdi
Etiketsiz grafik eksik resim açıklamaları düğmesi link top bak düğmesi önce link Go, dü, kod, düğmesi yeni toplantı.
en başa gelelim yine.
Kod, düğme, Google Meet hakkında. Link daha fazla bilgi. Düğmesi önceki. Grafik YouTube'da canlı yayın yapın.
YouTube'da canlı yayın yapın.
Başlık seviye iki YouTube'da canlı yayın yapın. Toplantınızı YouTube'da canlı yayınlayarak geniş bir kitleye ulaşın. Link planı keşfedin.
Planı keşfedin aynı şekilde.
Düğmesi sonraki. Kayıtları yakalayın.
Sonraki kayıtları yakalayın diyor.
Uyarı kayıtlar başladı. Etiketsiz grafik eksik. Düğme, link, link, Google Meet hakkında. Düğmesi geçer. Google Link daha fazla bilgi. Düğmesi önceki. Grafik kayıtları yakalayın ve paylaşın.
Kayıtları yakalayın ve paylaşın.
Başlık seviye iki kayıtları yakalayın ve paylaşın. Kayıtlar başladıktan sonra Google Drive'inize kaydedilir ve diğer kullanıcılarla paylaşılabilir.
Kayıtlar
Baş, kayıtlar başladıktan sonra
kayıtlar başladıktan sonra Google Drive'a kaydedilir ve diğer kullanıcılarla da bu kayıtları paylaşabilirsiniz diyor.
geçici ekran perde, ekran perdesi. Link planı keşfedin.
Planı keşfedin yine aynı seçenek.
Düğmesi sonraki. Arka plandaki gürültü, uyarı akıllı gürültü.
Akıllı gürültü giderme var. Bu özelliğe de bakalım.
Link planı keşfedin. Gürültü, ak, baş, grafik arka plan, başlık seviye iki arka, grafik düğmesi önceki, link daha fazla, düğmesi, grafik arka plandaki gürültülerden kurtulun. Başlık seviye iki arka plandaki gürültülerden kurtulun. Akıllı gürültü giderme özelliği, diğer kullanıcılara ekran gösterdiğinizde arka plandaki gürültüleri kaldırır.
Evet.
Link planı keşfedin. Düğmesi sonraki.
Sonraki diyorum.
Paylaş, uyarı yeni toplantıyı tıklayarak top.
Şimdi normal metin kendisine attı. Ama biz önceki deyip planı satın alacağız.
Etiketsiz grafik düğmesi edinin. Yeni toplantıyı tık, başlık seviye, grafik paylaşabilir, düğmesi önceki.
Önceki diyelim.
Uyarı akıllı gürültü.
Buradan
Grafik, başlık seviye, akıllı gürültü gibi gürültüleri kaldır. Link planı keşfedin.
ben bu planın linkini de zaten dediğim gibi paylaşacağım. Şimdi buraya tıklayıp
Sayfa yükleniyor. İşletme sahipleri ve girişimciler için üretkenlik uygulamaları bu.
evet, Google Works, Google One satın alma paneline geldik.
Hala yükleniyor. Yükleme tamam. Liste, ziy ziyaret ed. Link fiyatlandırma. Ziyaret edilmiş. Liste dışı liste bir ögeli link ücretsiz test edin.
Bakalım.
Liste dışı ziyaret edilmiş link individual link ücretsiz test edin. Grafik mail icon. Grafik calendar icon. Grafik drive icon.
Drive, Meet.
Grafik editör icon. Grafik meet icon. Başlık seviye bir Google Workspace ile. Başlık seviye bir işletmenizi yönetip büyütün. Randevu planlama ve posta pazarlama gibi günlük işlerinize yardımcı olan araç güçlendirin. Ayırabilirsiniz. Link ücretsiz test edin.
Ücretsiz test edin. Ya buna da tıklasanız aynı yere gidiyor ama ben alttaki butona tıkladım.
on dört gün süreyle deneyin.
on dört gün süreyle deneyin diyor.
İşlerinizi kolayca halledin. Premium görüntülü görüşme özellikleri.
Premium, premium görüntülü görüşme özellikleri.
Google Meet'te daha uzun, daha uzun grup görüşme, telefonla katılma, odaları ve anketler gibi diğer top, bir T B güvenli depo, Google Premium görüntülü, işlerinizi kolayca, Premium, Google Meet'te daha uzun grup görüşme, Premium görüntülü görüşme özellikleri. Google Meet'te daha uzun grup görüşmeleri, canlı yayın ve diğer özellikler, bir T B güvenli depolama alanı.
Şurada bir şey vardı.
Google Meet Premium görüntülü, işlerinizi kolayca halledin. Premium görüntülü görüşme özellikleri. İşleri on dört gün süreyle deneyin. İşleri Premium Google Meet'te daha bir T B güvenli depolama alanı. Tüm dosya ve klasörleriniz için depolama alanı.
Evet.
Telefonla katılma özellikleriyle işletmenizin iletişim araçlarına yatırım yapın. Grup oturumu. Odaları ve anketler gibi diğer toplantı özelliklerine de erişebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi
Gelişmiş randevu planlama özelliği. Farklı randevu türü oluşturun. Böl, kişiselleştirilmiş e-posta kampanya. Özelleştirilebilir düzenler ve posta, elektronik imzaları, Google dokümanlar ile sözleşme taslağı hazırlayın ve imzaları kolayca isteyin.
bu şekilde avantajları var.
Kendinizi başarıya Google Workspace individual. Seçim düğmesi işaretli. seksen dört Türk Lirası ve doksan dokuz kuruş liraya ait.
Şimdi seksen dört lira aylık.
Boş. Info. Seçim düğmesi işaretli değil. yetmiş Türk Lirası ve seksen üç kuruş liraya on altı indirim. Yıllık ödeme yapılır.
Evet, bu da yıllık seçenek. Biz yıl aylık alacağız.
Boş. Info. Link on dört günlük deneme süresini başlat.
on dört günlük deneme süresini başlat diyorum.
Sayfa yükleniyor. Yükleme tamamlandı. Google Workspace individual.
Şimdi burada hesabınızda bir kart varsa otomatikman zaten bu kartlar gözükecek.
on dört günlük deneme. Google Workspace. C T R L M. Boş. C T R on dört günlük deneme düğmesi abone. Link Google Works. Link on. Link Google gizlilik politik.
Şurada bakın.
Link hizmet şart. Google Workspace sıfır Türk lirası. Bugün ödenecek toplam tutar.
Bugün ödenecek tutar sıfır Türk lirası diyor zaten.
Sipariş özeti. Çıkabilirsiniz. Tarafından zaman zaman gönderilen e-postalara kaydolun. Dilediği faydalı ipuçları, özel teklifler, duyurular ve anket davetlerini paylaşmak için Google Workspace. Tarafından zaman zaman gönderilen e-postalara kaydolun. Dilediğiniz zaman abonelikten.
E-postalara kaydolun diyor. Zaman zaman diyor size diyor kampanya, bildirim, güncelleme atabiliriz diyor.
Fayda onay kutusu işaretli değil. Grup faturalandırma başlandı.
Onu ister işaretleyin ister işaretlemeyin. Ben şu an yukarı yön tuşlarıyla gidiyorum, haberiniz olsun.
Aylık seksen dört Türk lirası ve doksan dokuz kuruş.
Aylık seksen dört lira ve doksan
Aylık, aylık seksen dört Türk lirası ve doksan dokuz kuruş.
seksen beş lira işte.
Aylık ödemeyle Google Workspace'ın bir sıfır Türk lirası.
Abone ol diyorum.
Abone ol düğmesi. Abone ol düğmesi. Kartınızı doğrulayın iletişim kutusu. Kapat düğmesi. Kartın. Başlık seviye bir kartınızı doğrulayın.
Kartımızı doğrulamamızı istiyor.
Güvenliğiniz için lütfen Mastercard altı bin iki yüz elli dört kartınızın güvenlik kodunu doğrulayın.
altı bin iki yüz elli dört.
Güvenlik kodu. Yazı alanı.
Ben hemen C V C'yi alıp geliyorum.
Güvenlik kodu. Yazı alanı. Numara kilidi kapalı. Numara kilidi açık. sıfır, beş, sıfır. Güvenlik koduyla doğrula düğmesi.
Doğrula diyorum.
Doğrula düğmesi. Yükleniyor. Yükleniyor. Lütfen bekleyin. Düğmesi abone ol. Link Google Workspace'ın düğmesi abone ol. Link dilediğiniz zaman iptal et. on dört günlük deneme süresi sona Link Google gizlilik politikası N D A açıklanmıştır. Çerçeve dışı link Google Workspace'ın individual hakkında daha fazla bilgi. Etiketsiz grafik eksik link Google dokümanlar. Grafik Google Doc düzenler ve posta mail. Grafik Google grafik takvim simgesi. bir T B güvenli Google Drive. Grafik Drive simgesi. Daha uzun grup görüşmeleri Google Meet. Grafik abo, başlık seviye bir her şey hazır.
Evet, her şey hazır diyor arkadaşlar.
Aboneliğinizde şunlara erişebilirsiniz.
Aboneliğinizde şunlara erişebilirsiniz diyor.
Grafik Meet simgesi. Google Meet. Daha uzun grup görüş. Grafik Drive simgesi.
Burada az önce baktığımız avantajlar var. Şimdi premium olduk. Şimdi sizlerle gidelim Google Meet'te bir toplantı başlatalım.
Sekme kapatılıyor. Google Meet belge.
Çünkü size göstermek istediğim bir özellik var burada.
Link on bir yirmi dokuz üç Ocak.
Sonrasında keşfedebildikçe, müsait oldukça sizler için anlatım yapacağım tabii ki de.
Sayfa yükleniyor. Yeni toplantı düğmesi. Anladım düğmesi.
Şimdi bakın sayfayı yeniledim ve bana dediği şu.
Meet özelliklerine artık erişebilirsiniz. Daha uzun grup görüşmeleri, görüşmeyi, başlık seviye bir daha uzun grup görüşmelerinden ve diğer özelliklerden yararlanın. Daha uzun grup görüşmeleri, Meet özelliklerine artık erişebilirsiniz.
Meet özelliklerine artık erişebilirsiniz diyor.
Düğmesi anladım.
Anladım diyorum. Şimdi
Başlık seviye bir daha uzun grup görüşmeleri, daha uzun grup görüş, Meet özellikleri, Meet özellikleri, Meet özellikleri. Kod veya bağlantı girin yazı alanı. İletişim kutusu hoş geldiniz. Boş, boş. İletişim hoş geldiniz, hoş geldiniz, boş, boş, boş. Daha önceki düğmesi. Menü düğmesi kapalı alt menü destek. Düğmesi sorun bildir.
tamam.
Düğmesi ayarlar. Düğmesi kapalı Google, düğmesi Google hesabı, premium görüntü, güvenli iş toplantıları, ücretsiz olarak, düğmesi yeni toplantı.
Yeni toplantı diyorum.
Daha sonrası için toplantı ol, anlık toplantı başlat iki bölü üç.
Anlık toplantı dedim.
Yeni toplantı sayfa yükleniyor. Meet belge yükleniyor.
Şimdi sizlerle YouTube'da canlı yayın olayını deneyeceğiz.
Yükleme tamamlandı. Bu sayfa mikrofonunuza erişiyor kapalı. Görüşmeye katıldım.
Evet. Şu an kameramı kapatıyorum ve mikrofonum açık.
Kameranız açık. Mik, kameranız kapalı. Grafik kullanıcılar sizi daha iyi. Başlık seviye iki kullanıcılar sizi daha iyi. Meet artık mikrofonu diğer sesleri duyabilmesi. Link daha fazla bilgi. Düğmesi anladım.
Anladım diyorum. Gürültü temizleme özelliğinden bahsediyor. Meet arka plandaki sesleri filtreleyecek diyor.
Etiketsiz grafik.
Tamam dedim.
C T R etiketsiz grafik. Düğmesi.
Düğme, M, ön, on, A, M, düğmesi,
Şimdi en çok denemek istediğim olay YouTube'da canlı yayın olayı.
düğmesi, geçiş, geçiş düğmesi basılı, düğmesi şimdi göz, geçiş düğmesi basılı değil söz iste, C T R L alt.
Ondan önce de
Menü düğmesi, düğmesi görüşmeden çık. Menü düğmesi kapalı alt menü diğer seçenekler.
şuradan
Açık, beyaz tahta, canlı yayın yönetim iki bölü on üç.
canlı yayını yönetin, kaydı yönet,
Kaydı yönet üç bölü on üç. Düzeni değiştir dört bölü on üç. Tam ekran, düzeni değiştir dört, tam ek, pencere içinde pencere modu.
pencere içinde pencere modu.
Görsel efektleri uy.
Aynı seçenekler zaten. Şimdi buradan önce bir şu sekmeye bakalım.
Kay, tam, düzeni değiştir. Kaydı yönet üç
Kaydı yönet sekmesine bakıyorum.
yazı bilimi se. Kapat düğmesi. Kayıt paneli açık. Başlık seviye iki görüntülü görüşmenizi kaydedin.
Bakıyorum. Evet.
Kayıt, Ömer Göktaş, altyazı bilimi seçin. Seçim kutusu kapalı liste açar. Altyazıları kapatmak, onay kutusu işaretli değil metne dönüştürme işlemini de başlat. Yalnızca İngilizce.
Metne dönüştürme işlemini de başlat. Yalnızca İngilizce destekliyor. Bilginiz olsun.
Düğmesi kaydı başlat.
Kaydı başlat dediğim anda şu an bu görüşme otomatikmen hop
Düğmesi, M I T, M P Z S U R A.
kaydediliyor.
Düğmesi başlat. Düğmesi iptal. Katılımcıların iznini almanız gerekli.
Katılımcıların iznini almanız gerekli diyor.
Doğurabilir. Bu tüm katılımcıların izni olmadan bir toplantının kaydedilmesi yasa dışı olabilir ve dava açma hakkı.
Dava açma hakkı doğurabilir diyor.
Doğru. Katıl düğmesi iptal. Düğmesi başlat.
Tamam, başlat diyelim. Zaten tek başımayım kendimin toplantıda.
Düğmesi sabitle. Kaydı başlat düğmesi geçersiz. Kayıt az sonra başlayacak.
Bak, kayıt az sonra başlayacak diyor. Biraz bekleyelim.
Kayıt başlatıldı. Sohbet met.
Evet, bildirim sesini de duydunuz ve kayıt başlatıldı.
on bir otuz bir. Düğmesi kay.
Şimdi buradan kaydı durdurabiliyoruz.
Onay kutusu düğmesi kaydı durdur.
Şu en başa bir gelelim.
Düğmesi. Düğmesi düğmesi görsel efekt menü düğmesi kapat Ömer Göktaş.
Aşağı yön tuşuyla yine iniyorum.
Başlık seviye düğmesi kapat. Başlık seviye iki görüntülü görüş kayıt Ömer Göktaş adlı kullanıcının Google Drive'deki kayıtları klasörüne kaydedilecek.
Evet, Google Drive'da kaydedileceği klasörün ismini de buradan görebiliyoruz.
Altyazı dilini seçin. Yok. Altyazı altyazıları kapatmak veya onay kutusu geçersiz işaretli değil metne dönüştürmeyi de durdur.
Altyazı yok diyor. Metne dönüştürmeyi de durdur.
Düğmesi kaydı durdur.
Vay be, çok güzel.
on bir otuz bir.
on bir otuz bir. <laughs>
Aylaç. M P Z S U R. Düğmesi mikrofonu kapat. C T R.
Şimdi
Düğmesi geçiş düğmesi basılı değil alt. Geçiş düğmesi basılı değil kapalı tepki gönder. Düğmesi şimdi göster. Geçiş düğmesi basılı değil söz iste. C T menü düğmesi kapalı alt menü diğer seçenekler.
arkadaşlar, canlı yayın özelliğini çok merak ediyorum ve denemek istiyorum. Sab- sabah denedim aslında ama e, yayının ön izlemesine gidip bakmadım işin gerçeği.
Diğer beyaz tahta canlı yayın yönetim iki bölü.
Şimdi buradan canlı yayını yönet diyorum.
Boş. Canlı yayın paneli açık. Geri
Canlı yayın panelini açtık.
Başlık seviye bir canlı yayın. Düğmesi kapat. Başlık seviye iki bu toplantıyı YouTube düğmesi YouTube canlı yayın seçeneklerini göster.
YouTube canlı yayın seçeneklerini göster diyorum.
Link hizmet şartlarını. Başlık seviye bir canlı yayın. Düğmesi kapat. Etkinlik bilgisi. Kanal seçim kutusu kapalı liste açar.
Buradan kanal seçeceğiz şimdi.
Kanal seçim kutusu açık. Kanal Uygulama Akademisi abone sayısı iki bin on seçili.
Şimdi arkadaşlar ben bunu kendi hesabımla aldım. Yani Uygulama Akademisi'nin hesabıyla almadım ama eğer satın aldığınız hesap herhangi bir YouTube kanalında yöneticiyse buradan o kanalı seçebiliyorsunuz.
Engelsiz an Uygulama Akademisi seçili.
Ben Uygulama Akademisi'ni seçeceğim.
Kanal Uygulama Akademisi seç. Bir etkinlik etkinlik adı. Bir etkinlik seçim veya bir etkinlik seçim veya açık.
Etkinlik seçin.
Bir etkinlik seçim erişilebilir profesyonel yeni etkinlik oluştur seçili.
Yeni etkinlik oluştur diyorum.
Seçili. Bir etkinlik seçim veya oluşturun yeni etkinlik oluştur seçim kutusu kapalı liste açar.
Buraya
Etkinlik adı. Etkinlik adı yazı alanı gerekli M P Z S U R. Etkin M boş.
Google Meet
G O O G L E Google R M I T M C A M L canlı R Y A Y I N yayın aralık Ö Z E L L I yumuşak I özelliği Aralık.
Meet canlı yayın yayın özelliği özelliği diyoruz. Evet, dedik bunu.
Aralık. Gizlilik seçim kutu.
Buradan da gizliliği seçeceğiz. Yani yayınımız herkese açık mı olsun, liste dışı mı olsun?
Giz, uyarı gizlilik durumu açık. YouTube özel seçili değil iki bölü. Liste dışı seç. Özel herkese açık seçili değil bir bölü seçili. Gizlilik herkese açık seçim.
Herkese açık seçtim. Escape ile şurayı kapattım.
Alt yazı devam ederek YouTube'yim. Link hizmet şartları düğmesi canlı yayını başlat.
Şimdi canlı yayını başlat diyorum.
Düğmesi. Link M P Z.
Ve şimdi telefondan gidip bakacağım yayınıma geliyor mu gelmiyor mu diye. Ya da eminim izleyenler yorum yapabilir. Çünkü ben bu yayını kaldırmayacağım kanalda.
Düğmesi başlat.
Şimdi burada yine aynı şekilde uyarı var. Hani kayıt paneline başladığımızda çıkan uyarı vardı ya. Şimdi biraz bir yukarı çıkalım.
Düğmesi kullanıcı yap görüşmedeki herkes başlık seviye iki herkes hazır olduğundan emin olun.
Herkes hazır olduğundan emin olun.
Görüşmedeki herkesin dışarıdan kullanıcıların görüşmeyi izleyeceğini bilmesi gerekir. Henüz yapmadıysanız görüşmedeki kullanıcılara bunu şu an söylemelisiniz. Görüşmeye daha sonra katılan.
Görüşmedeki kullanıcılara canlı yayında olduğunuzu bildirin diyor.
Görüşme yapmadıysanız görüşmedeki kullanıcılara bunu şu an söylemelisiniz. Görüşmeye daha sonra katılan kullanıcılara söylemeyi de unutmayın.
Görüşmeye daha sonra katılan kullanıcılara da söylemeyi unutmayın ha sakın. Aman diyeyim bak.
Düğmesi düğmesi başlat.
Şimdi başlat diyoruz.
İletişim kutusu herkes hazır olduğundan emin olun.
Tamam.
Etiketsiz grafik eksik iletişim kutusu herkes hazır olduğundan. Herkese açık yayın herkese açık. Ömer Göktaş. Düğmesi geri. Başlık seviye bir canlı yayın. Düğmesi kapat. Etkinlik bilgisi. Kanal Uygulama Akademisi seçim kutusu bir etkinlik seçim veya etkinlik adı. Etkinlik gizlilik herkese açık seçim kutusu geçer.
Şu an canlı yayınımız.
Alt yazı bilgisi gizlilik herkese etkinlik adı yazı.
Bakalım.
Etkinlik adı. Ek giz alt link düğmesi canlı oynatmayı durdur. Link hizmet şartlarını kabul edersiniz.
Canlı yayın başladı ve gidip Uygulama Akademisi'nin YouTube kanalından telefon telefondan bakacağım.
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
Hızlıca.
Ses ve düzen. Karışık uygulama. Finans. Film izleme. Grup kaylarından eğlence.
Bakalım nasıl olacak arkadaşlar.
Eğlence klasörü açıldı. Y T Studio. Y T Müzik. YouTube. Videolar. Android için basit nokta uygulaması beş. Yukarı düğme.
En son Engelsiz Android'de kalmışız.
Oluştur düğme.
Şuradan bir aboneler.
Abonelikler düğme seçildi. Oluştur düğme. Shorts düğme. Ana sayfa düğme. Ana sayfa. Oluştur düğme. Abonelikler düğme. YouTube. YouTube. Android için basit S M S yöneticisi sekiz dakika yirmi iki saniye. Kanal engelsiz Android Word. Cüneyt Özen. S S S. Engelsiz Android. Serhat Uzun.
Bu arada abone olduğum kanalları da duymuş oldunuz.
Baba programlar. Emre Taşın. Uygulama Akademisi.
Şimdi.
Bu canlı yayın özelliği Uygulama Akademisi. Video oynat düğme.
Evet, Google Meet canlı yayın özelliği diyor ve yayınımı açtım.
Android video oynatıcı.
En son Engelsiz Android'de kalmışız.
Ana sayfa düğme. Sistem başlatıcı.
Şuradan bir aboneler.
Son kullanılan aracı. YouTube kilidi. Toplam sekiz yeri kullanılabilir. Son kullanılan aracı. Ana sayfa düğme. Android için S M S yöneticisi sekiz dakika yirmi iki saniye. Son kullanılan aracı. YouTube Özen. S S S. Engelsiz Android. Uzun bayrak kilidi.
Bu arada abone olduğum kanalları da duymuş oldunuz. Şimdi.
YouTube kilit açık. Toplam sekiz yeri
Arkadaşlar, canlı yayın özelliği bu şekilde. Şu yayını bir kapatayım.
Düğmesi link hizmet şartlarını düğmesi canlı oynatmayı durdur.
Durduralım.
Düğmesi canlı oynatma durdurulsun mu iletişim kutusu düğmesi canlı oynatmayı durdur. Düğmesi canlı oynatma düğmesi canlı oynat düğmesi iptal.
Düğmesi durdur.
Düğmesi canlı iletişim kutusu canlı oynatma durdurulsun mu? Herkese açık yayın durdur.
Evet, canlı yayın başladığında ya da şu toplantıdan da bir çıkalım. Ya da bir dursun. Ee, canlı yayın başlatıldığında ya da e, to, e, toplantıyı kayıt aldığınız anda Google Meet size bakın diyor, ben bunları kaydediyorum ve sana kaydettiğim için sana bildirim gönderiyorum. Yani bir kaydın başladığını ya da işte bir yayının başladığını bildirim sesleriyle de takip edebiliyorsunuz. Arkadaşlar, Google Meet ile ilgili e, tabii ki de ilerleyen zamanlarda deneyimlerim oldukça paylaşacağım. Ama en başta şu milletin aklındaki e, soru işaretlerini kaldırmak için hani nasıl satın alırım ya da neler yapmam gerekiyor.
Bir de tabii ki biz içerik üreticiler için Google Meet'in canlı yayın özelliğini sizlerle bir kısaca hemen denemiş olduk. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.